Evet arkadaşlar, bugün zaten yepyeni bir yarışma bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün çok çılgın yarışmalar yapacağız ve bugün yanımda babam var. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugün üç farklı oyun oynayacağız. Bunlardan ilk arkadaşlar Jenga. Ee, buradan bu şekilde taşları, yani şu şekilde taşları çekip almaya çalışacağız.
Jenga'yı bilirler herhalde biz. Sırayla çekeceğiz.
Evet, ilk yıkan kaybedecek. Bunu da böyle yerine geri koyalım. İkinci oyunumuz arkadaşlar cezalı çark oyunlarından bileceğiniz e, bu çarkımız. Bu çarkımızda ne var? İşte normal puanlar var. Pasımız var. Burada bir yıldız var. Yıldız yüz puan. Bir de eksi iki var özel olarak. Diğerleri normal puan.
Bunu da oynamıştık daha önceki videolarda var.
Evet. Ve arkadaşlar yapışkan çubuklarımız var.
Şunu hiç oynamamıştık.
Evet.
Aynen, bunu oynamamıştık.
Bunlar arkadaşlar çoğu yere yapışıyor. Biz bunu cama yapıştırmaya çalışacağız. Hazır annem evde yokken böyle güzel bir yarışma yapalım dedik.
Aynen.
Bakın elimize bile elimize bile yapışıyor yani.
Ev boşken cama yapıştıralım.
Böyle bir şey. Şöyle koyalım. Arkadaşlar cezalarımız var.
Cezalarımızı da tanıt.
Şimdi cezalar dört tane ceza var arkadaşlar ve burada yazan kağıtlar var cezalarımızın yazdığı. Kura çekeceğiz. Evet. Burada sirkeli su var.
Evet, Ediz hiç sirkenin tadını bilmiyormuş bu arada.
Evet, ilk defa içeceğim.
Bugün tattıracağız Ediz'e.
Ya gelirse. Su cezamız var arkadaşlar.
Gelecek. <laughs> Merak etme.
Bunda da biri böyle yüzünü şey yapacak. Diğeri buradan pışt diye sıkacak.
Videolarda izleyip de hep yapmak istediğimiz şey.
Evet. Ondan sonra arkadaşlar burada bir limonlu su var.
Limonlusu. Bu iyi ya kanka.
Limonlu suyunun limonu çok.
İnşallah bu çıkar bana.
Aynen, vitamin yani. Ve arkadaşlar en çok istediğim şey tıraş köpüğü.
Aynen. Ediz. Ediz yüzüne tıraş köpüğü patlamasını istiyormuş arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bunu böyle tıraş köpüğünü sıkacağız, sıkacağız, sıkacağız.
Bugün
Kaybedenin yüzüne lak diye böyle geçireceğiz.
şılap. O da sen olacak.
Ya kaybetmek istemiyorum ama bunu yapmak istiyorum.
Merak ediyorsun.
Evet, çok merak ediyorum nasıl olur.
Tamam, sen kaybetsen de kazansan da ben sana yarışmanın sonunda onu yaparım, merak etme.
<laughs> Ya yok öyle şey.
Hadi başlayalım.
Tamam hadi başlayalım arkadaşlar.
Jenga'dan başlıyoruz.
Taş kağıt makas.
Ama ama bu biraz uzun sürecek. Hızlı hızlı oynayalım. Çok oyalanmak yok, tamam mı?
Tamam. Al işte.
Ben başlıyorum değil mi?
Başla.
Evet.
Az önce ben göstermiştim zaten.
Göster.
Hemen aldım. Tamam, ben de dokunduğunu almak var mı?
Dokunduğunu alacaksın.
Hayır, öyle bir şey yok bu.
<laughs> Tamam, onu alacaksın.
<laughs> Hayır, öyle bir şey. Baba öyle bir şey yok şu anlık.
Tamam hadi öyle olsun. Niye öyle olsun dedim? Hızlı olsun bir an önce. Bu çok uzun sürüyor çünkü. Video çok uzun olur. Korkma ya, delikanlı ol ya.
Ah!
Tuttuğunu çek ya, bak benim gibi. O, o.
Baba <laughs> düşüreceksin.
<laughs> Ya bak şuymuş, yanlış çekmiş.
Ya of.
Bu aldıklarımızı tekrar üstüne koyacağız mı?
Yok, koyunca çok uzun sürüyor arkadaşlar.
Koymayalım. Aynen, çok uzun sürer abi.
Normalde öyle oyun ama. Evet, ben çok kötü bir şey yaptım.
Hızlıca al, ben de alıyorum.
Ah.
Ben peşinden bak. Peşinden hemen peşinden hemen alıyorum ben.
Evet ama sen dökeceksin gibi duruyor.
Arkadaşlar şu an ooo kule kule bir artı birde duruyor.
Oo, Ediz çok riskli bir şey aldı.
Of ya.
Bunları aldıkça şöyle diziyorduk bir yandan değil mi?
Babam buldu.
Bug'ını bulduk.
Ben de buldum.
Arkadaşlar bug'ını bulduk.
Aa yine buldu. Aa ne olacak? Boşa çıkan var mı?
Kanka sağ elim kaşınıyor ha.
Ne olacak?
Para gelecek bir yerden.
<laughs>
Sağ el kaşınınca para geliyor biliyor musun?
Ha, bırak sahil ya.
Evet. <laughs>
Kaderde varsa olur. <laughs>
Ediz dedi ki bırak sağ eli falan, kaderde varsa olur.
Hayır. O üstte dökülse sayılıyor bu arada.
Adam büyümüş. Adam büyümüş de küçülmüş ya. Bana akıl veriyor bu yaşta.
Alacağım. Ah, ne olur.
Kanka aldın mı aldın. Sıkıntı yok. Onu aldın. Sıra bende.
Ya of, düşürmeni istiyorum.
Ediz tuttuğunu alma olsa var ya kesin şimdiye kadar patlamıştık zaten.
Evet de ben ne alacağım abi? Kule yok oldu.
Kanka
Bakın arkadaşlar.
en üstte var. En üstte bak sana tüyo veriyorum.
Evet, ortadan almak riskli değil.
Her zaman ortadan alabilirsiniz. Ortadakiler bitince o zaman başlayacak şey sıkıntı. Kanka ortadakileri bitirelim. Bu ortadaki alınmıyor şunu.
O da alınmıyor. Test ettim ben. Aga buldu.
Ama şu an hızlı oynadığımız için var ya kule sallanıyor zangır zangır. Hiç normalde bu kadar sallamıyordu kule.
Ama ortada yok ki.
Var işte. Kule var ya acayip sallanıyor.
Ha, <laughs> çok sallanıyor arkadaşlar. Hızlı hızlı oynamaya çalıştığımız için.
Uuu.
Hadi ya baba kaybet.
Temel. Temel gitmiş zaten.
Arkadaşlar bu video yirmi dakika falan olabilir.
Aynen bu video biraz uzun olabilir.
üç oyun. Ya üç video konusu sunuyoruz size. Daha ne yapalım?
Sıkılsanız da sardırmayın ileriye arkadaş. İleri alıp izlemeyin.
Gitti baba. Onu çekersen gitti. Bu arada çekmek zorundasın çünkü o kadar çıkardın.
Çekeceğim oğlum. Sen rahat ol.
<laughs> Baba onu çek. Arkadaşlar bir, bir şey demiyorum.
Tamam Ediz, Ediz patladı.
Boş ver onu. Abi buradan ortada kalmadı.
Ediz bence bak bunu bu kadar çıkarttın hazır.
Kalmış.
Şunları şöyle parmağınla tut çek.
Diğer parmak kullanılmıyor.
Oo, helal sana be.
Çok dipten kötü bir şey yaptım.
Helal sana benden Hiçbir şey olmaz kanka.
Baba onu yaparsan gider ama. Ya arkadaşlar üç tane tek üstünde duruyor.
Oo!
Bu nasıl bir kule ya?
Şu kamerayı alıp bir yaklaştırayım mı? Görünsün. Ha?
Olur.
Uzaktan çok belli olmuyor.
Ama bunu alırsam düşer.
Hiçbir şey yok arkadaşlar. Kilitlendim.
Evet, Ediz dondu kaldı. Hiçbir şey yapamıyor. Ediz düştü düştü kanka düştü. Düştü düştü.
Ya onu ben düşüreceğim.
Elini çek, görünmüyor.
Onu ben düşüreceğim. Çok kötü duruyor. Hiçbir şey alamam.
Ediz sirkeli su içeceksin galiba ha. Aha oldu lan adam.
Hayır!
<laughs> Yeah!
Hayır!
Yeah yeah yeah.
Hayır! Hayır ya. Ama ya hayır.
İlk yarışmanın galibi benim <laughs> arkadaş.
Ya arkadaşlar güzel gidiyordum ya. Bunu alsaydım babam kesin kaybedecekti. Neyse çekiyorum.
Dur bir bekle, yüzün gözüksün.
Ah. Dın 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 dın.
Gel kameranın yanında aç. Koş koş koş.
Ay diyorum.
<laughs> Ne çıktı?
Ya sirkeli su çıktı ya.
<laughs>
Ya, ya hayır.
Ben biliyordum sirkeli su çıkacağını.
Suyu da az. O kadar sirke doldurduk içine ya.
Sirkeli su iç. Evet hadi bakalım. Ama hepsini bitirme. Bir yudum çek.
Hepsini bitiremem zaten.
Çünkü çok iğrenç tadı var. <laughs> Ben biliyorum.
<laughs> Ya hiç bilmiyorum arkadaşlar.
Ben biliyorum tadı. Nasıl? Oh.
Bu ne ya?
İçerilerin temizlensin kanka iç. Sevdin herhalde. <laughs> Bırakamıyorsun.
Tadı çok kötü. Böyle hafiften ekşi gibi birazcık.
Evet.
Ay bunun ya.
İlk cezayı Ediz yedi. Sirkeli suyunu içti.
Ama beklediğim kadar da acı falan değilmiş.
<clears throat> Oyuna devam ediyoruz. İkinci oyun ne olsun? Hemen hızlıca devam edelim.
Ama ben niye içtim?
Sonra bakalım.
Adam gibi ceza yemek için. Kaybettiysen ceza yiyeceksin abi.
Aynen öyle abi.
Su falan.
Delikanlı olacaksın. Oo. <laughs> Ha, ikincisi çark olsun. En sona şeyi bırakalım.
Evet, ikincisi çark. Arkadaşlar çarkta beş tur yapacağız, döndüreceğiz. Kim daha fazla puan alırsa o. Bu arada e, çıkan ceza bir daha olmuyor.
Ben şöyle otursam ne olur?
Yani üç tane cezamız kaldı şu anda.
Hadi kanka çevir.
İlkten salladım. yirmi puan.
yirmi.
yirmi.
Ediz.
Hadi çevir.
Enes.
yirmi idi, şöyle duruyordu.
Tam yirmi.
Çevir. Ve on puan.
on.
Yes.
yirmi. on. Kaç kere çevireceğiz?
Tamam, ilk tur.
on kere çevirelim ya. beş çok az.
Hayır. beş. O tamam.
on on hemen bitiyor zaten.
İkinci çevirişim.
Pas.
Pas geldi ya. Ama eksi iki bölü iki de gelebilirdi yani.
Bölü iki de var sonuçta. Bölü iki gelince kırk.
Kırk. Hayır. Üçüncü çevirişim. Ah, karnıma vurdum.
<laughs> on.
Hayır.
on.
Ya elliye gidiyordu ya.
Ya on ile elli arasında kaldı ama on kanka.
elli en yüksekti arkadaşlar.
on.
Yıldızdan sonra yıldız yüz.
Sıra bende.
Üçüncüyü çeviriyor babam.
Pas. Ulan çizgi.
Pas geldi babama.
Baksana yanlışlıkla çizmiştim, gerçek oldu ha. Bak çiz, çizgi atmıştım.
He. Tamam, elini çek.
Gerçek oldu.
Ah, yine karnımı vurdum. Hadi dördüncü çevirişim.
O kadar hızlı çevirme. on. O kadar hızlı çevirmeye gerek yok ya. Yavaş da çevirsen şöyle. Olur. Fark etmez.
Olmaz olmaz. Bak şimdi sana böyle.
Pas geldi.
Bak.
Ama ben şu an hala senden öndeyim kanka.
Bence de. Hayır, pas.
Pas geldi. Lan ne kadar çok pas geliyor be.
Arkadaşlar elli, ellinin yanında bir pas var. Hayır.
yüz. Şöyle gösterelim. Yıldız yüz. Arkadaşlar yıldız geldi.
Arkadaşlar ben bu videoda ne, ne oluyorum ya?
yüz.
<laughs> Ya yine cezayı ben yiyeceğim.
Ceza yiyeceksin kanka. bir, iki, üç, dört, beş. Daha beş el olmuş hadi.
altı, beş mi?
Hı.
altıyı çevirdim. Hadi bana da bir yüz. elli.
elli. Oo iyi.
Güzel güzel. elli de iyi.
Bana bölü iki gelirse şansım var ha.
Sana böyle iki gelirse nasıl şansım var yani?
Baya bana bölü iki gelirse şansım var. yirmi.
yirmi ya.
otuz.
Ama çarptı, yere çarptı çark. Al işte.
yirmi.
Ya arkadaşlar kaç tur oldu baba? yedinci tur mu bu?
altı. Pas geldi.
Ay dur, yedi.
yedi çeviriyoruz.
sekizi çeviriyor.
Niye sen de altı bende yedi lan? Ha sen de pas.
Çünkü pas var.
Tamam. Hadi. otuz.
otuz.
Hala şansım var ama ceza, <laughs> ceza yiyeceksin gibi geliyor bana.
Hala şansım var ama bir tane elli atmam lazım.
Oo otuz.
Evet, dokuzuncu elimiz bu. Bam, boşlar da var.
sekiz olmuş tamam. dokuzuncu oldu.
Aa, dokuzuncu el işte. Ya yüzden döndü.
Aa! Yıldızdan son anda döndü be. on.
on aldık ya. Oo, bölü iki.
Aa! Bölü iki.
Bölü iki.
<laughs> Bölü iki ya.
<laughs> Böl böl bak. Onu beş yap.
Tamam en son böleriz.
Hayır tamam bak. Senin bir bölü ikin var.
Tamam beş, yirmi dur.
O yirmiye düştü.
elli, on, on beş.
yüz elliye düştü. ona düştü. otuzda on beşe düştü.
Tamam hadi.
Hadi. Evet. O son el.
Devam et. <laughs> Ulan ya son iki el kala patladık ya.
Abi sana güldü.
otuz.
otuz bana ver.
Tamam kanka sen kazandın, ben sana söyleyeyim.
Tamam sen, sen atıyorsun bitiyor.
Evet. Son bitiyor.
Yine böyle iki.
Ulan <laughs>
Zaten gittim baba.
böyle iki kanka. iki buçuk. on. Gene de biz toplayalım ya. yirmi beş. beş. yedi nokta beş.
İhtimalin yok.
Bak şimdi yedi buçuk, iki buçuk daha on. yirmi. otuz daha.
kırk beş.
otuz daha elli. Ben elliyim.
Benim zaten ellim var.
Sen sen otuz, kırk, Hmm, yetmiş, doksan, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış,
yetmiş, doksan, yüz seksen.
yüz seksene elli. Ya gördün mü?
Yeah! Fark attım.
Bak yüz aldığım halde sen kazandın.
Ya ağlama ağlama.
Ceza çekiyoruz.
Çek çek.
Allah, köpük çıkarsa yandık kanka, böyle gözükmüyoruz gel.
Ne ne çıkarsa?
Köpük çıkarsa yandık kanka.
Heh.
İnşallah köpük çıkmaz.
Ya tamam. Sana limon çıkacak. Sen şanslı adamsın ya.
Tıraş köpüğü. <laughs> Tıraş köpüğü çıktı. Tıraş köpüğü çıktı.
Görüyor musunuz siz?
Kanka ben gözüküyor muyum? Bak da sonra boşa gitmesin.
Evet, gözüküyorsun, gözüküyorsun.
Gözüküyor muyum? Eyvah, eyvah.
Ya hadi.
Önce salla onu bir. Ya da şöyle yapabiliriz. Yüzümü tıraş köpüğüyle. Direkt, direkt yüzüme sık.
Hayır öyle bir şey yok.
<laughs> Direkt yüzüme sık.
Hayır, patlatacağım, patlatacağım.
Doldur. Doldur kanka. Ver ben doldurayım mı?
Mor oldu.
Tamam ver ben doldurayım.
Hayır. Tamam yeter yeter, tıraş köpüğü bitti.
Dur oğlum zevkli çıksın ya.
<laughs> Arkadaşlar. Abi burada
Kanka gözüküyorum değil mi? Boşa gitmesin.
bekle ki bakayım sana son kez. Şunu da yakından gösteririm.
Evet onu da yakından göster.
Gözüküyorsun. Bunu da size göstereyim. Ben bunu nasıl vuracağım yüzüne? <laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Otur sen de gözük.
Her yer tıraş, her yer tıraş köpüğü olacak.
Otur. Ben şöyle eğileyim.
Annem bizi kesecek.
Bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Kamera nerede? Arkadaş. Nefes alamıyorum.
Git, git yüzünü yıka.
Oyuna böyle devam edelim, tamam.
Yüzünü yıka baba.
Hayır hayır, öbür oyuna böyle devam edelim. <laughs> Oo! Yerler batmış.
Annem bizi öldürecek.
Ediz, Ediz gelsene bak bak. Şu gözlerime bir bak gel. Şş, Allah aşkına gel gel gözlerime bak. <laughs> Gel gel.
Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü ve son oyunumuza geçiyoruz. Bu arada babam bana tıraş köpüğü sürdü. Ee, ben çok istiyordum, biliyorsunuz videonun başında da söylemiştim, o yüzden yaptı. Gittik banyoda temizlendik babamla. Şimdi üçüncü ve son oyunumuza geçiyoruz. Ee, şimdi bu yapışkan çubuklarımızı cama yapıştırmaya çalışacağız. Evet.
Şu şöyle gösterelim. Karşı evin camına şlap diye yapıştıracağız.
Evet.
Ediz bunu çok güzel yapıyor.
İlk,
Normalde biz oynuyoruz Ediz'le bazen.
evet. Arkadaşlar ilk ben bunların hepsini atacağım. Şöyle.
Bunların hepsini önce Ediz atacak, sonra ben sırayla.
Ondan sonra babam bunların hepsini atacak.
En çok kim yapıştıracak sayacağız. Kaybeden gene kura çekecek.
Evet. Geriye kalan cezalarımız limonla su. Yani ikimiz, babamla benim de kolay dediğimiz cezalar. En zorları gitti. Tıraş köpüğü ve sirke en zorları gitti.
Evet, bunların hepsini buraya alıyorum.
Ben şöyle biraz geriden çekeyim.
Şu şekilde.
Hem seni hem camı alsın.
Tamam, ilk arkadaşlar ben şu bütün yeşilleri atacağım. Ben bunları çok iyi tuttururum çünkü.
Çok geriden atma. Biraz iler- ileriden at.
Nereden? Tam şu halının sınırından atalım.
Halıdan at. Heh.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle falan vuruyor. Yani böyle vuruyor. Böyle vuruyor. O yüzden yapışmıyorlar. Ucu gelince yapışıyor. Baba. Allah Allah. Ben bunları...
Daha çok var. Devam et.
Arkadaşlar şimdi burada beş tane küçük olmalıydı. beş, evet. beş tane mavi var. Onun küçük versiyonundan. Yere yapıştı.
Yere yapıştı. Sayılsın mı yere yapışan da?
Sayamaz.
Tamam.
Bence. Oha.
Oğlum nereye atıyorsun?
Abi hiç yapışmayacak.
Ediz bu yarışmayı ben kazanacağım gibi geliyor. Aha bir tane yapıştı, gösterelim hemen.
Yapıştı bir tane. Bir tane yapıştı ama o düşebilir. Düşerse sayılma, sayılır.
Tabii yapıştığı için sayılıyor.
Tam bunu alalım.
Şöyle gösteriyoruz. Tam kalsın o kalsın.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde köşe olanları atacağım. Dört tane var yine köşe olan mor beyaz.
Bunların yapışma ihtimali daha fazla. Ucu çok olduğu için.
Ucu çok değil. iki tane var bunda da.
Ha, iki uçlu mu? Pardon. Dört uçlu zannettim.
Bak diğerlerinde arkadaşlar bunda üç, bunda üç, bunda dört, bunda altı uç var.
Şunun yapışma ihtimali çok yüksek ya.
Evet ama arkadaşlar normalde biz bunu oynarken biz bunları kolonyayla falan yapışkanlaştırıyoruz biraz daha.
<laughs> Islatınca daha iyi yapış.
Bu sefer yapmadık.
Keşke ıslatsaydık. Niye aklımıza gelmedi ya? Bu arada annenin camlarını da kirletiyoruz.
Oy. Evet.
O da videoda izleyince görecek.
Ya arkadaşlar hiç tutturamadım ya. Neyse şimdi bunları.
Aynen ama bir tane tutturdun hadi.
Üçü atıyorum, üçlüyü.
Bu arada onları hızlıca toplamamız lazım ki ben de atacağım çünkü.
Bir tane daha üçlü atıyorum. Bu da tutmadı ya.
Ulan bu yapışacak gibi ses çıkarttı ama yapışmadı.
Şimdi dörtlü atıyorum.
Ediz biraz konsantre ol. Dua ediyor adam ya, konsantre ol.
<laughs> Dört.
<laughs> Oo yeah.
Bunu da koy.
Gösterelim dur. İşte bak, demek ki konsantre olunca oluyor bu işler. Dur bakayım oğlum, bir dakika dur, göstermem lazım. Konsantre ol bakayım.
Tamam. Oh, tutuş açım kötü.
Bravo, o da büyük.
Yere yapıştı.
O da büyük başarı. Ulan altı uçluyu yapıştıramadım be.
Ya şuraya vurdum. Yerdekiler de sayılsın mı ya?
Şans.
Yere iki tane yapıştı.
Yok, sayılmaz.
Ama yerdeki daha zor.
Baştan sayılmaz dedik. Baştan sayılmaz dedik.
Ama yere yapışması daha zor. Hı?
Hadi devam, hadi topla hepsini.
Of ya, iki tane mi yapıştırabildim?
İki tane yapıştırdın.
Ama böyle olmaz ki, sen yine kazanacaksın.
Belli olmaz oğlum. Ben bakarsın hiç yapıştıramam.
İki tanesi yukarı gitti, bir tanesi de şunu vurdu.
Bu arada ben de toplayayım da zaman kazanalım.
Ah.
Çabuk kanka getir.
Düşüyorlar.
Bu videomuz biraz uzun olacak.
Evet. Daha önceden zaten uzun videolarımız vardı.
Hadi gel hemen çek. Şu arkadan çek.
Kamerayı aldım. Ne yaptım baba?
Gözüküyor muyum?
Gözükmüyorsun.
Hadi hızlı hızlı atıyorum.
Dur, gözükmüyorsun. Tamam, böyle gözüküyorsun.
Bir de bir.
Oha!
İki de iki. Yani iki de iki diyorum. İki.
Bir dakika bakalım, göstereceğim. Ya bu nasıl bir şey?
Hadi gel gel çabuk hemen atayım.
Hani? İşte biri burada. Biri de nerede? Biri de burada, evet. İki tane.
İki. Bir tane daha yapıştırırsam cezayı yedin kanka. Bir tane. Son bir tane daha yapıştırırsam cezayı.
Evet. Arkadaşlar bu arada gimbal'la çekiyoruz. Özel kamerayla. O yüzden.
Oo, üç. Kanka devam ediyorum.
Hayır.
Devam ediyorum.
Baba gözükmüyor. Güzel tutamıyorum ben.
Bir dakika. Al böyle tut işte. Üç yapıştırdım.
Üç tane yapıştırdı babam. Kazandı, her türlü ceza yiyeceğiz.
Her türlü ceza yiyeceksin de.
Ama daha babamın bir sürü şeyi var. Oo, dört.
Dört. Yere yapıştı. Beş.
Ya. Ben hep yenerdim. Ben çok iyi yapıştırdım. Ne oldu bana ya? Beş tane tutturdu.
Dur dur bir tane kaldı. Bir tane kaldı.
Bunu da tutturacak.
Aa, bu da tutmadı.
Tutturamadı.
Beş tane. Tamam hadi hemen cezaya geçelim.
Ya arkadaşlar iki tane ceza kaldı. İkisi de basit gibi gözüküyor ama su birazcık beni kışkırtabilir. Üstümden dolayı. Yoksa yüzümü az önce zaten yıkadım. Nereye çekiyorsun?
Aç kanka. Ne?
Ben çekeceğim.
<laughs> Sen çekeceksin değil mi? <laughs> Heyecanlandım. Gel oğlum, kameranın açısından çıkıyorsun.
Evet, ikisi de yere düştü. <laughs> Nasıl sakar bir adam.
Ediz'in eli ayağı şaşırdı. Dolaşmaya başladı eli ayağı. Ya oğlum hadi be.
Aldım.
Yarım saatte şey çekiyorsun ya.
Ya istemiyorum ya.
Suratından anlayacağız ne cezası oldu. Ne istiyorsun peki, dur. Su mu istiyorsun, limon?
İstemediğim şey çıktı ya.
Su.
Ya su çıktı. Limon çıksaydı keşke.
Uhu. Gel.
Ya su beni kışkırtacak.
Gel.
Ya üstüm ıslanacak. Ya, ya bir anda gelmesi çok kötü.
Gel Ediz. Çabuk Ediz.
Buna bir de çeşme suyu doldurdum.
Şuradan içeride içeriye baksana.
Bekle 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 bekle. Hemen vurma.
Şişenin dibine baksana.
Vur.
Bir dakika gel mutfakta yapalım.
<laughs> Bence de.
Aynen. Halıyı bir de köpük yaptık zaten.
Daha tam.
Bir de ıslatırsak var ya. Bu mutfağımız biraz <laughs> dağınık.
Evet, buralar biraz dağınık.
Kusura bakmayın. Evde biz tek olduğumuz için Ediz'le.
Ya hayır.
Ediz gel.
Ben basacağım kendime.
Eğil. Yok yok ben Sen şişenin dibine bak çabuk.
<laughs> Ben basacağım. Ya hayır.
Çabuk şişenin dibine bak.
<laughs>
Çabuk. Eğil. Eğil, göremiyorum seni.
Daha ne kadar iyi.
Ediz hadi ya. Göremiyorum seni. Göremiyorum. Bana bak, bana doğru dön. <laughs> Oğlum çok hızlı oldu, göremedik. Gel buraya. Hadi videoyu bitir.
Ya yüzüme gelmedi ki saçıma geldi.
Çok uzun oldu. Bakayım sana.
Üstüm ıslandı ya.
Islanacak tabii oğlum.
Ya.
Videonun amacı ne?
Eğlenmek.
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, bu videoya sizden şöyle diyeyim. Attığım gün içinde iki like gelsin. Bir hafta içinde de beş like gelirse bu iş tamamdır. Yeni videolarımız gelecek. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.